İş bilmezliğinizle, yüzsüzlüğünüzle, bezirganlığınızla yıktığınız yuvaların günahı yakanızı bırakmayacak. Yediğiniz haram lokmalar boğazınıza dizilecek. Allah şahidim olsun ki yaptıklarınız yanınıza kar kalmayacak ve o kutlu gün geldiğinde hesabınızı milletimiz sandıkta kesecek. Aziz milletim, değerli milletvekilleri, sevgili gençler ve kıymetli basın mensupları, sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Grup toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geçtiğimiz cuma milletçe çok büyük bir acı yaşadık. Fatih'in Çeşmi Cihan dediği Karadeniz'in incisi Amasra'mızı is kokusuna, kömür karasına ve gönül yarasına boğan bir büyük faciaya şahitlik ettik. Ne yazık ki kırk bir madenci kardeşimizi kaybettik. kırk bir eve kara elmasın bereketi gireceği yerde maalesef kömürün alevi düştü. Buradan bir kez daha kaybettiğimiz madencilerimize Yüce Allah'tan rahmet, ailelerine sabır diliyorum. Rabbim onları Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin. Milletimize bir daha böyle acılar göstermesin. Başımız sağ olsun. Değerli dava arkadaşlarım, biliyorsunuz kazanın ardından ben de Amasra'ya gittim. Arkadaşlarımızla birlikte acılı ailelerimize başsağlığı dileklerimizi ilettik. Dualarımızı ettik. Kardeşlerimizi ahirete uğurladık. Şimdi ise konuşma zamanı. Çünkü kırk bir kardeşimize ve geride bıraktıkları acılı ailelerine karşı sorumluluğumuz var. Türkiye'nin dört bir yanında her dakika ölümle burun buruna ekmek kavgası veren madencilerimize karşı sorumluluğumuz var. Çünkü milletin avukatı olarak onların can güvenliğinin sağlanması için çabalamak, sorumluluğunu yerine getirmeyenler için de gereğinin yapıldığının takipçisi olmak gibi çok önemli bir görevimiz var. Sözlerimi ilerletmeden evvel buradan ilan ediyor ve partimizin bütün hukukçu arkadaşlarımıza bir talimat veriyorum ki o bölgenin insanı Ünzile Yüksel Başkanımın başkanlığında bu ülke, bu partinin, bu partimizin bünyesinde ne kadar avukat hukukçu varsa kırk bir madenci madende şehit düşmüş o ailelerin, maden şehitlerimizin ailelerinin hakkını, hukukunu hiçbir şey almadan en ciddi şekilde takip edeceksiniz.
Bu işin sorumluluğu sizdedir. Yaptığımız inceleme ve çalışmalar sonucunda görüyoruz ki daha önce yaşanan birçok maden faciasında olduğu gibi Amasra'daki felaket de maalesef adeta geliyorum demiş. Sayıştay uyarmış, raporuna yazmış. İş müfettişleri defalarca uyarmış, idari para cezası kesmiş. Hatta yetkili kuruluşları geçtim, ocakta çalışan maden işçileri bile uyarmış. Ama Sayın Erdoğan'ın atadığı yetkililer her zaman olduğu gibi kıllarını kıpırdatmamışlar. Göz göre göre gelen felaketi öylesine izlemişler. Sonuç kırk bir kardeşimizi daha ihmale, iş bilmezliğe, vicdansızlığa kurban verdik. İşin en acısı da ne biliyor musunuz? Artık maalesef bu duruma şaşıramıyoruz. Çünkü bu kor yüreğimize daha önce de düştü. on yedi Mayıs iki bin onda Zonguldak'ta otuz canımızı kaybettik. on üç Mayıs iki bin on dörtte Soma'da tarihimizin en büyük maden faciasında üç yüz bir insanımızı yitirdik. yirmi sekiz Ekim iki bin on dörtte Ermenek'te on sekiz kardeşimizi kaybettik. Aradan zaman geçti ve bugün Bartın'da yine aynı beceriksizliğin, yine aynı iş bilmezliğin ve yine aynı aymazlığın sebep olduğu bir katliama şahit olduk. Bakın, bilerek katliam diyorum. Çünkü bu kadar uyarıya rağmen gerekli tedbirleri almazsanız ve ölüme bile bile lades derseniz yaşanan felaketin adı cinayet olur, katliam olur. Bu büyük felaketin ardından devletimizin madencilerimiz için seferber olduğunu gördük. Ancak resmi ve gönüllü yüzlerce kardeşimiz madencilerimizi kurtarmak için çırpınırken ülkeyi yönetenlerin aymazlığı ve yaptıkları ciddiyetsiz açıklamalar yine hepimizi kahretti. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı ilgililere dönüp bu uyarıları neden dikkate almadınız diyeceğine, işçilerin sesine neden kulak vermediniz diyeceğine, bu acıya sebep olanları o dakika görevlerinden alıp müfettişlerin önüne koyacağına ne yaptı biliyor musunuz? kırk bir hayatın söndüğü bu felaketten bile bir başarı hikayesi çıkarmaya çalıştı. Yaşadığımız ekonomik felaketten başarı hikayesi çıkarmaya uğraşmak yetmemiş olacak, tuttu ölümden de başarı hikayesi çıkarmaya kalktı. Biliyorsunuz, empati kavramına yabancı olan bu arkadaş sekiz sene önce de Soma'da utanmadan çıkıp ölüm bu işin fıtratında var demişti.
Bu defa da çıkıp çok şükür yirmi dört saat geçmeden kırk birinci şehidimize de ulaştık dedi. Biz kader planına inanmış insanlarız. Bunlar her zaman olacaktır dedi. Kaderden bahsetti, tevekkülden bahsetti. Gerçekten ibretlik. Tevekkül nedir? Tevekkül her türlü tedbiri aldıktan sonra bir işi nihayetinde Allah'a havale etmektir. Ancak her tür tedbiri aldıktan sonra hamdolsun hepimiz kadere iman edenlerdeniz. Hamdolsun hepimiz hayri ve şerrihi minallahi teala diyerek hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğine inananlarız. Ancak tevekkül tembelliğe açılan bir kapı değildir. Sorumsuzluğa uydurulacak bir kılıf hiç değildir. Önce tedbir, sonra tevekkül. Dinimizin buyruğu budur. Yani Müslüman her işin başında önce tedbirini alacak, ötesini ise Rabbine teslim edecek. Yaşadığımız felaketlerin altında yatan sorumsuzluğu perdelemek için imanımızı sömürmeye kalkmak kimsenin haddi de hakkı da değildir. Tevekkül ne kadar gerçekse tedbir de o kadar gerçektir. Bir kazanın tüm şartları oluşmuşsa ve sen tedbir almıyorsan o kaza meydana gelir. Tedbir almayıp sorumluluğunu yerine getirmeyip üstüne de tevekkülden bahsetmek, meseleyi kadere havale etmek en hafif tabiriyle terbiyesizliktir. Bakın size bir örnek vereyim. yedi Ocak iki bin on üçte Kozlu Madeni'nde metan gazı patlaması oldu. Kazada sekiz işçimizi kaybettik. Kazanın sebebini ve sorumlularını tespit etmek için soruşturma açıldı. Uzun süren bir yargı süreci başladı. Bilirkişi raporu taşeron firmayı, müessese müdürünü ve yardımcısını kabahatli buldu. Taşeron firma işi aksatmış. Göndermesi gereken ekipleri göndermemiş. Tesisin güvenliğini tehlikeye atmış. Müessese müdürü de taşerona yaptırım uygulamak yerine işin üstünü örtmüş. Da- dava altı yılın sonunda karara bağlandı. Yargı dedi ki Kozlu Maden Ocağı'nın müessese müdürü ölüme sebebiyet vermekten tali kusurludur. Dört yıl hapis cezası verdi. Bunun üzerine yaşamını yitiren madencilerin aileleri karara itiraz ettiler. Bu kadar ağır bir kusurun cezası nasıl dört yıl olur diye veryansın ettiler.
Asli kusurlu olan biri nasıl tali kusurlu sayılır diye isyan ettiler. Peki mahkeme ne yaptı? Dört yıllık hapis cezasını para cezasına çevirdi. Yaşadıkları acı yetmezmiş gibi o ailelerin yüreğinde bir de adalet yarası açıldı. Peki o müessese müdürüne ne oldu biliyor musunuz? Bay Kriz'in imzasıyla Türkiye Taş Kömürü Kurumu'na genel müdür olarak atandı. Yanlış duymadınız. Genel müdür olarak atandı. Yani sekiz canımızı kaybettiğimiz olayda kusurlu bulunup dört yıl ceza alan bir kişi kurumun en tepesine oturtuldu. Bu da mı kader Sayın Erdoğan? Bakanı atayan sensin. Dört yıl ceza alan adamı T T K'ya genel müdür yapan sensin. Madene yönetici atayan da sensin. Denetimlerin gereğini yapmayanlar da senin bakanın ve senin yöneticilerin. İşine gelince bakanıma talimat verdim demeyi biliyorsun. İşine gelince üzerine basa basa benim bakanım demeyi de biliyorsun. Hadi bakalım, madem senin bakanın hesap sorsana, nerede tedbirler desene. Sayın Erdoğan, işine geldiğinde benim bakanım, işine gelmediğinde kader diyemezsin. Beceriksiz yöneticilerinin hatalarına, iş bilmezliklerine kader diyemezsin. yirmi birinci yüzyılda bu teknolojik imkan ve altyapıyla maden işçisine ölümü kader diye kabullendiremezsin. Liyakatli ve ciddiyet sahibi bir cumhurbaşkanı kırk bir naaşa kısa sürede ulaşmakla övünmez. O felaketin yaşanmamasıyla övünür. Liyakatli ve ciddiyet sahibi bir cumhurbaşkanı tabut başında, tabutların başlarında, başlarında siyasi nutuklar atmaz atamaz. Sorumlu, sorumlular hakkında gereğini yapar. Liyakatli ve ciddiyet sahibi bir cumhurbaşkanı milletinin karşısında felakete neden olanları kollamaz, hakkını ve hukukunu korumak için her daim dimdik milletinin yanında durur. Çünkü liyakatli ve ciddiyet sahibi bir cumhurbaşkanı hamasetle, laf kalabalığıyla değil, duruşla ve icraatle olunur. Bu kadar basit. Aziz milletim, madencilik elbette riskleri olan bir sektördür. Ama bu riskleri azaltmak da pekala mümkündür. Nitekim veriler de tam olarak bunu gösteriyor. Soma katliamından sonra geçen altı yılda, yani iki bin on beşten iki bin yirmiye kadar her yıl madenlerimizde çalışan her yüz bin işçimizden elli üçünü iş kazalarında yitirmişiz. Bu oranın bizden sonra en yüksek olduğu ülke Portekiz. Her yıl yirmi beş madencilerini kaybetmişler.
Aynı oran Polonya'da sekiz, Almanya'da dört, Macaristan ve Slovenya'da ise sıfır. Dünya kömür madenciliği endüstrisinde her yıl yeni standartlar belirliyor ve alınan önlemler sayesinde sektördeki ölüm, ölüm oranları hızla düştü. yirmi yıl önce dünyada milyon tonluk üretime düşen ölüm oranı beş iken bu rakam günümüzde birin altına indi. Türkiye'nin son on yıldaki ortalaması ise milyon ton başına yirmi kişinin üzerinde. Yani Türkiye'deki ölüm riski dünya ortalamasının yirmi katından fazla. Sayın Erdoğan, buna fıtrat diyemezsin. Buna kader de diyemezsin. Basit tedbirlerle önleyebileceğin ölümleri bu millete kader diye yutturamazsın. Dünya standartları ortadayken Türkiye'ye reva gördüğün bu acı tablo düpedüz insanlarımızın canını hiçe saymaktır. Senin ve atadığın beceriksiz yöneticilerin asli görevi ölümleri engellemektir. Ölüm oranlarını dünya standartlarının altına getirmektir. Teknoloji var, imkanlar var, Sayıştay raporları ortada duruyor. Atılacak adımlar, alınacak tedbirler belli. O nedenle hamaseti bırakıp öncelikle işinizi yapacaksınız. Kazaların önüne geçmek için irade göstereceksiniz. Yapamıyorsanız da çekip gideceksiniz. Ayıptır, günahtır. Aziz milletim, Bartın'da yaşanan bu katliamda sorumlularla ilgili yapılacak işlemlerin takipçisi olacağız. Bütün, tekrarlıyorum, bütün avukat arkadaşlarımız, hukukçu arkadaşlarımız bu davayı birinci, davaları birinci öncelikleri olarak görecekler ve Ünzile Başkan'ın koordinasyonunda özellikle kadın hukukçularımıza sesleniyorum. Onlar bu işi iğneyle kuyu kazar gibi takip edeceksiniz. Özellikle sizden istiyorum. İktidarın umurunda olmasa da biz kaybettiğimiz madencilerimizin hesabını soracağız. Soma'dan sonra yaşanan adaletsizliğin tekrarına seyirci kalmayacağız. Biliyorsunuz Soma faciasından sonra bazı düzenlemeler yapılmıştı. Ancak yapılan düzenlemelerin neredeyse tamamı iş kazalarını önlemeye yönelik olmayıp işçilerin iş kanunundan kaynaklı haklarında bazı düzenlemeleri içeriyordu. Tek somut adım olarak nitelendirilebilecek sığınma odaları zorunluluğu kapsamına ise sadece metal madenleri alınmıştı. Bu arada ölüm aylıklarında ciddi bir adaletsizlik var. Bunun giderilmesi için meclis grubumuz Plan Bütçe Komisyonu'na bir önerge verdi. Ama her zaman olduğu gibi AK Parti ve küçük ortağının oylarıyla reddedildi. Madem öyle, biz de bu konuda bir kanun teklifi getireceğiz.
Milletvekili arkadaşlarıma talimatımdır. Grup başkanı ve grup başkan vekili arkadaşlarıma talimatımdır. Yolsuzlukla mücadele kapsamında vereceğiniz kanun tekliflerimizin yanında bu konuyla ilgili kanun teklifimizi de lütfen süratle meclis gündemine taşıyın. Milletimiz de bu vesileyle iktidarın madencilerimiz konusunda ne kadar samimi olduğunu bir kez daha görsün. Değerli dava arkadaşlarım, Soma faciasının üzerinden sekiz yıl geçmesine rağmen haklarında soruşturma başlatılan kamu görevlileri için bir buçuk yıldır iddianame hazırlanmadı. İşletmenin sahibi ise dört buçuk yıl hapis yattıktan sonra iki bin yirmi yılındaki infaz düzenlemesinden yararlanıp cezaevinden çıktı. Bir vatandaşımızı tekmeleyen danışman da şimdi Frankfurt konsolosluğumuzda ticaret müşaviri. İşte size Sayın Erdoğan'ın adaleti, işte Sayın Erdoğan'ın vicdanı. Hayır kardeşlerim, bu işin fıtratında ölüm yok. Büyük, bu büyük acıları yaşıyorsak bu iktidar ders almadığı için yaşıyoruz. Bu büyük acıları yaşıyorsak ne kadar liyakatsiz varsa onları en üst mevkilere taşıyan iş bilmezlik yüzünden yaşıyoruz. Bu büyük acıları yaşıyorsak her olayda yandaşını kollayan bu kirli zihniyet yüzünden yaşıyoruz. Ama söz olsun, yemin olsun ki Bartın'ı yeni bir adaletsizlik sarmalına mahkum ettirmeyeceğiz. Ensenizdeyiz muhteremler, ensenizdeyiz. Her bir yanlışınızı bu milletin, bu milletin ferasetine, irfanına getireceğiz. Yapanın yanına kar kaldığı bu adaletsiz düzeni biz değiştireceğiz. Devlete ciddiyeti, milletimize de hürriyeti biz getireceğiz. İşte bu nedenle bu işin takipçisiyiz. Sorumluların en ağır cezaları alması için elimizden geleni ortaya koyacağız. Buradan bir kez daha ilan etmek istiyorum. İş bilmezliğinizle, yüzsüzlüğünüzle, bezirganlığınızla yıktığınız yuvaların günahı yakanızı bırakmayacak. Yediğiniz haram lokmalar boğazınıza dizilecek. Allah şahidim olsun ki yaptıklarınız yanınıza kar kalmayacak. Ve o kutlu gün geldiğinde hesabınızı milletimiz sandıkta kesecek. Kara gözlü, temiz yüzlü kardeşlerime rahmet olsun. Ailelerine, sevdiklerine ve ocaklarda ekmek kavgası veren tüm madencilerimize bir kez daha başsağlığı diliyor. İşlerine devam edenlerin Cenab-ı Hak'tan sağlıklı, sıhhatli, ayaklarına taş değmeden işlerini yapmalarını diliyorum.